Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci maddeyi okutuyorum. Buyurun.
Edirne Belediye Meclisi 15 Nisan Çarşamba günü olağanüstü toplanacak. Belediye Başkanı Recep Gürkan, koronavirüs tedbirleri kapsamında İçişleri Bakanlığı'nın Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında yapılması gereken meclis toplantılarını ertelediğini hatırlatarak ancak gerekli durumlarda meclis toplantılarının olağanüstü yapılabileceği belirtilmişti. Bizim de Nisan ve Mayıs ayları için konut ve iş yerlerinde su ve atık su ücretlerinde %50 indirim yapacağımıza dair sözümüz vardı. Bu toplantıda sözümüzü yerine getireceğiz dedi. Gürkan, koronavirüs tedbirleri kapsamında belediye meclis toplantısına vatandaşların ve basın mensuplarının katılamayacağını, toplantının belediye web sayfası ve sosyal medya hesaplarından canlı yayınlanacağını söyledi. Bu arada virüs tedbirleri kapsamında her hafta salı ve perşembe günleri toplanan belediye encümeninin de haftada bir defa sadece çarşamba günleri toplanması kararlaştırıldı.